Selam. Ben Nexarica. Oyunlara tutkuyla bağlı, bu dünyanın içinde büyümüş ve artık hikayeleriyle seni buluşturmak isteyen biri olarak bu kanalı kurdum. Bu kanal sıradan oyun videolarının ötesinde seni ekran başında tutacak, içine çekecek, adeta bir dizi izliyormuş gibi hissedeceğin oyun hikayeleriyle dolu. Grand Theft Auto serisinden Call of Duty'nin gizli operasyonlarına, Minecraft'ın derin evrenlerinden League of Legends'ın büyülü hikayelerine kadar oynadığın, izlediğin, belki de hiç duymadığın oyunların hikayelerini derinlemesine anlatıyorum. Hayır, burası sadece oyun oynamak değil, oyunun arkasındaki evreni keşfetmek isteyenlerin yeri. Karakter analizleri, oyun dünyalarının evrimi, geliştirici stüdyoların bilinmeyen sırları, hangi görev neden yazılmış, hangi karakter aslında neyi temsil ediyor, hepsine birlikte bakıyoruz. YouTube'da çok fazla oyun kanalı var, biliyorum. Ama bu kanalın farkı şu. Her içerik araştırılmış, yazılmış, seslendirilmiş ve özenle kurgulanmış. Ezbere anlatım değil, görseller rastgele değil, hikayeler sırf anlatmak için değil, seni içine çekmek için var. Bu kanalda kısa vadede her hafta bir oyun hikayesi videosu yayınlamak istiyorum. Orta vadede belgesel tarzı içerikler, animasyonlu sahneler, mini seriler. Uzun vadede kendi oyun projelerimi bile burada anlatmak istiyorum. Bu kanal sadece bir YouTube sayfası değil, bir topluluk olacak. Gerçekten oyun kültürüne değer katan insanları bir araya getirecek bir yer. Ben Nexarica. Oyunun sadece oynanmakla kalmadığını, aynı zamanda yaşanabileceğini anlatıyorum. Her hikayede biraz sen varsın, biraz biz. Aramıza hoş geldin.